Evet, şimdi kıymetli gençler <clears throat> ikinci videomuzdan herkese merhabalar. Şimdi ne yaptık? İlk videomuzda dikdörtgenin çevresiyle ilgili kısmımızı hallettik. Şimdi dikdörtgenimizin neyine bakıyoruz? Alanına bakıyoruz. Bu şekilde video serimizi tamamlamış olacağız. Bu şekilde konuları başa yazmamız sebebi atladığınız bir video olursa onu Instagram hesabımızdan bilin diye. Şimdi dikdörtgenin alanı ile ilgili kısmı ne yapıyoruz? Birlikte hallediyoruz. İlk kısmımızı zaten ne yaptık? Hallettik diyoruz. Evet. Şimdi. Evet, şimdi alan. Alan dediğimiz ne? Çevreden ilk videomuzda bahsettik. Çevremiz neydi arkadaşlar? Etrafını dolanmaydı. Bu sefer de bir tarla gibi düşünürseniz içini sürme gibi düşünün. Yani çevre etrafını ili-, e, ilgilendirirken e, alan dediğimizde içini ilgilendiriyor arkadaşlar. O zaman hiç boşluk kalmadan yerleştirilebilen şu şekildeki birim karelerin sayısına biz alan diyoruz arkadaşlar. Yani burada gördüğünüz dikdörtgenin içine birer birimlik bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ne de yerleştirmişiz? Birim kare yerleştirmişiz diyoruz. Peki alan mantığımızı, sorularımızı çözerken nasıl çözdüğümüze bir bakalım arkadaşlar. Burada bir sinema salonu gibi düşünün burayı. Yani şöyle düşünün. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın arka koltuklara şu şekilde kaç kişi oturabiliyor? Hocam beş kişi oturabiliyor. Peki bu şekilde oturduklarında yukarı doğru, yani şurayı ben bir sinema salonu gibi düşünürsem yukarıya doğru kaç tane sıra oturabiliyor? bir, iki, üç, dört sırada buraya oturabiliyor. E peki burada baktığınızda verilen şekle baktığımda buradaki birim kareler, yani içini dolduran kareleri bulmak için ne yapmam lazım? Buradaki bir kenarı, yani beş sıra, bir, iki, üç, dört, beş tane sırayı şöyle yatay dört tane sırayla ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Yani bir kenar uzunluğuyla yanındaki diğer, yani kısa kenarla uzun kenarın çarpımı da diyebiliriz buna. beş ile dördü ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım alanı bulmak için. O zaman çevre mantığında toplama var, alan mantığında çarpma var diyebiliriz. Evet. Şimdi birim karelerden gelin ne yapalım? Ee, alanları bulalım. Şimdi ben sayarken şunu tavsiye ediyorum ben size. Çevre, çizgi saymak yerine adım sayın. Ben öyle yapıyorum ve kafam karışmıyor. Yani şuradan yola çıktım. bir, iki, üç, dört birim burayı geldim. bir, iki, üç, dört, beş birim burayı geldiysem buranın alanı dört ile beşin çarpımından kaçtır deriz? yirmidir deriz hocam. Geldiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hocam burayı yedi saydım. bir, iki, üç, dört, beş burayı beş saydım.
E, yedi ile beşi de topladığınızda burası da otuz beş alan gelecektir. Bu bulduğumuz içine yazdığım şeyler alan zaten. bir, iki, üç, dört birim burası hocam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim bura. E siz dört ile yediyi çarptığınızda burayı yirmi sekiz bulursunuz. Hocam siz dört kere yedi yirmi sekiz yazdınız. Ben uzun kenar çarpı kısa kenar yazsam olur mu? Tabii ki olur. Çarpmada elemanların yeri değiştirdiğinde sonuç ne yapmıyor? Değişmiyor. O zaman buraya ben iki birim yazayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. O zaman buranın alanı da alan eşittir yirmi altı çarpı ikiden yirmi altının iki katı elli iki olarak gelecek diyoruz. Bu da bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. Evet, sayısal olarak verdiğinde nasıl? Hocam müsait bir yerde on beş ile sekizi çarpmanız lazım. Alanı kaç bulursunuz? doksan. O zaman buraya kaç yazalım? doksan yazalım diyoruz. doksan mı? on beş yok. yüz yirmi. sekiz kere beş kırk. sekiz kere evet yüz yirmi. O zaman hocam buraya yüz yirmi yazalım. Müsait bir yerde on altı ile on beşi çarpmanız lazım. Bu da ne yapacaktır? Şuraya koyarsam otuz çarpı iki, otuz çarpı sekizden iki yüz kırk mı yapar? Evet, otuz çarpı sekiz, evet şuraya da iki yüz kırkı yazdık diyoruz. Hocam devam edelim. Evet, şimdi geldik buraya. Farkındaysanız dikdörtgenlerin diyor hocam burada kare var. Bunu ilk dersimde anlatmıştım. Kare de özel bir dikdörtgendir. O zaman direkt burada bir kenarla diğer kenarı çarptığınızda yüz olarak ne yaparsınız? Buranın alanını bulursunuz diyoruz. Evet. Evet. Aşağıda bir kenar uzunluğu verilen kare. E hocam siz iki kenarın çarpımı dediniz. Karelerden bir kenar vermiş. Bütün kenarları birbirine eşit olduğu için karenin alanı bir kenarı verdiğinde o kenarın kendisiyle çarpımıdır. Yani burası altmış dört. Hocam on beş ile on beşi çarparsam burası iki yüz yirmi beş. Gelip bana on altı ile de on altıyı çarparsanız burası da iki yüz elli altıdır diyoruz. Bu şekilde ne yapıyoruz? Bunu tamamlıyoruz. Evet. Şimdi gelelim altı kere şurayı beş diye yazdığımızda buranın alanı ne gelecektir o zaman? altı kere beşin çarpımı otuz. Hocam dört ile dokuzun çarpımını bulacağız. O zaman buradaki alan ne gelecek? otuz altı. Farkındaysanız soruları çözmek için çarpım tablosuna da hakim olmanız lazım. on iki ile altıyı müsait bir yerde çarparsanız yetmiş iki. on beş ile on altının çarpımını soruyor. Alan eşittir o zaman. Burayı sekiz, burayı otuz yapsak iki yüz kırktır diyoruz. Olayımız bu şekilde. Evet, peki alanı verilen bir dikdörtgenin bir kenarını yani diğer bir kenarını nasıl buluyoruz? Basit. Bir şeyle bir şeyi çarpıp bir şey bulduysanız e, verilmeyeni bulmak için, yani şunu soruyor aslında bize. onla ben neyi çarparsam seksen yapar. O zaman siz alan olan sekseni gelip ona böldüğünüzde diğer verilmeyen kenarı ne bulursunuz? sekiz.
Alan olan elli dördü gelip altıya böldüğümde verilmeyen kenarı ne bulurum? dokuz. Alan olan üç yüzü yirmiye böldüğümde on beş, verilmeyen kenarı ne bulurum? on beş. Alan olan iki yüzü yirmi beşe böldüğümde sekiz. O zaman verilmeyen kenarı ne bulurum? sekiz. Yani şunu söylüyoruz. Burası sekiz hocam. Burası dokuz. yirmi kere on beş burası on beş olur. yirmi beş ile de sekizin çarpımı nedir matematikte? iki yüzdür. Bunu da bu şekilde buluyoruz. Evet, aşağıda kenar uzunlukları verilen karelerin alanlarını bulunuz. Hocam altı kere altıdır bu. O zaman buradaki alan eşittir otuz altı. Farkındaysanız kendisiyle çarpımı. sekiz kere sekiz buradaki alan altmış dörttür. on iki kere on iki buradaki alan yüz kırk dörttür. on beş kere on beş şöyle yazdığımızda buradaki alan da iki yüz yirmi beştir diyoruz. Evet. Peki alanı verilen bir karenin bir kenarını nasıl buluyoruz? Arkadaşlar burada şunu düşünüyorsunuz. Alan dokuz ise kenar, yani buradaki kenar ne ile neyin çarpımı dokuzdur? Bakın bir kere dokuz değil, aynı sayı olacak şekilde o zaman kenarı üç diyebilirsiniz. Peki karesi kırk dokuz olan sayı kaçtır? yedidir hocam. Karesi seksen bir olan sayı dokuzdur. Karesi yüz olan sayı da ondur. Sorularımızda özellikle yeni nesil sorularda bunlar bu şekilde kullanılıyor. Evet, birim karelerden alanları bulacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. O zaman buradaki alan dört ile altının çarpımından alanı kaç olarak bulursunuz? yirmi dört. Hocam bir, iki, üç burası. bir, iki, üç, dört, beş burası. O zaman alan eşittir. üç ile beşin çarpımından buradaki alanı on beş olarak bulacaksınız. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Ha, pardon. Şurada şunu yanlış yapmayalım. Heh. Şimdi burada önemli bir husus var. Evet, burası önemli. Şimdi buradaki alanı dört kere altı yirmi dört bulduk. Çok güzel. Ben de diyorum aynı soruyu yazmazdım ben. Şimdi bakın buradaki her birim birer santimlik derecelere denk geldiği için siz şurayı dört birim sayıp buraya kaç santim yazıyorum? Hocam dört santim yazıyorsunuz. Buraya da altı santim yazıyorsunuz. Dikkat! Buradaki her birim iki santimmiş. Yani siz burayı bir, iki, üç birim yazdıysanız üç çarpı ikiden buraya altı santim yazıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş birimse burayı da beş çarpı ikiden on santim yazıyorsunuz. Yani buradaki alanı bulurken ben altı ile onu çarpıyorum ve buranın kaç olduğunu buluyorum? altmış olduğunu buluyorum. Burası önemli. Evet, burada şu birimler doğru. bir, iki birim saydım ama iki ile üçü çarpıp buraya altı bulacağım. Yani şuranın, şuraya yazayım. bir, iki birim. iki çarpı üçten buraya altı bulacağım. bir, iki, üç, dört birim. dört çarpı üçten de burayı on iki santim bulacağım. Yani Birimlerin yanında bir de santimleri de yazıyor çünkü. O zaman buranın alanı on iki çarpı altıdan yetmiş iki santim gelecektir diyoruz. Burada da bu hususlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Peki şöyle şekilsel mantıkla verildiğinde nasıl bulacağız arkadaşlar? Burada birim karelerde verdiğinde çok zor değil. Direkt birim kareleri direkt sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burası o zaman neyini soruyor? Alanlarını soruyor. on iki santimetre kare. Şurada santimetre kareleri yazalım. Bu birimler önemli çünkü. Santimle santimin çarpımı santimetre kare yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Burası on altı santimetre kare. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Burası da on altı santimetre karedir diyoruz. Evet, peki birimleri farklı verdiğinde nasıl yapıyoruz? Bakın burada farkındaysanız bir santimdi. bir, iki, üç, dört diye bakkal hesabı saydık. Ama burada dikkat, bir kenarı iki santimse ben şuradaki şu küçük, yani ben şurada portatif gibi düşüneyim. Ben şuradaki bir tane kareyi buraya yazdığımda kenar uzunluğu iki ise iki kere ikiden şuranın şu içindeki hacmi, şey içindeki alanı şöyle biraz daha büyüteyim. İçine yazabileyim şöyle. Heh. Şöyle iki santimse bakın büyüttüm. iki ile ikinin çarpımında buranın alanı ne gelecekti? dört. O zaman siz kareleri sayıp yapacaksanız bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kareden bu şeklin alanı altı kere dörtten yirmi dört gelecektir. Dikkat, niye yirmi dört oldu hocam? Her kutucuğun alanı çünkü dört santim. dört, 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 dört. Kaç tane dört yazdım? altı tane dört yazdım. Mantık bu. üç kere üçten dokuz, artık pratikleşelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane dokuz var. O zaman sekiz çarpı dokuzdan bu yukarıda gördüğünüz alan ne gelir? yetmiş iki. dört kere dörtten hocam buraya on altı yazarsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman alanı bulmak için sekiz tane on altı almak zorundasınız. altı kere sekiz kırk sekizden buranınki de yüz yirmi sekiz gelir diyoruz. Aman şuradaki birimlere dikkat edin diyoruz arkadaşlar. Evet. Yukarıda verilen dikdörtgenin uzun kenarı iki santim azaltılıp kısa kenarı iki santim arttırılırsa oluşan yeni dikdörtgenin alanı. Şimdi birinci durumdaki alanı ben yazarsam hocam sekiz kere on beşi yazdınız. Alanı yüz yirmi santimetre kare geldi. Peki ikinci durumda bana söylediği alanı birlikte yapalım arkadaşlar. Uzun kenarı iki santim azaltılıp yani on beşi iki santim azaltırsam on üç. Kısa kenarı iki santim arttırırsam sekiz, iki daha burası on olur. yüz otuz santimetre karede ikinci alan olur. E peki yüz otuzdan ben yüz yirmiyi çıkardığımda on santimetre kare alan ne yaptı? Arttı. Neden arttı yazıyorum? İlk alan yüz yirmi iken ikinci alanımız yüz otuz. Aradaki fark da on. Evet.
Şimdi yavaş yavaş yapıyoruz. Bunlar dördüncü sınıfta bilmeniz gereken konulardı arkadaşlar. İşte çevre ve alanla ilgili kısmımız bu şekilde. İkinci videomuzda bu şekilde tamamlıyoruz. Üçüncü videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.